Bundan sonra benim için de yağmurun bir anlamı var. Ben tek başıma hallederim.
Olmaz, beraber yapacağız.
Gerek yok.
Laz değilim, Çerkez de değilim ama benim de kendime göre bir inadım vardır.
Literatüre Afrika inadını sokabilirim diyorsun yani.
Önce hangisi öldüreyim?
Beni.
Hayır.
Yalan söylediğini biliyordum. Bu yaptığının bedelini ödeyeceksin.
Lütfen, lütfen.
Bırak kolumu, canımı acıtıyorsun, bırak.
Yarının bakışı harlı yanan ateş gibidir. Dumanı da her yerden gözükür.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.